Herkese günaydın, herkese iyi günler. Yani çok güzel yine bir e, sabah e, Maltepe sahilinden şöyle yürüyüşümü yapmışım. Çok güzel, rüzgar sıfır, yani e, hiç aksatmadan çıkmanız lazım. Çok güzel bir hava. E, şöyle bir iki tane size şey vereyim, yani öğüt vereyim. E, yürüyüş temponuz, bacaklarınız ne emrediyorsa olsun o gün. Yani her gün ne emrediyorsa bacaklarınız öyle tempoyla gidin. İkinci öğütüm ise muhakkak yürüyüşten, koşudan sonra beş dakika da olsa on dakika ama daha iyi bir esnetme jimnastik yapıp şeyinizi, yani tansiyonunuzu düşürebilirsiniz. Çünkü araştırmalara göre yürüyüşten fazla sonraki yapılan jimnastik daha çok tansiyonu düşürüyor. Bunu dedikten sonra biz yine güncel konularımıza geçelim. Futbol tabii ki. Şimdi e, konu, bugünkü konu yine o konular. Çünkü onlar çok çabuk değişmiyor. İşte gördünüz e, arkadaşlar, yani Cengiz Ünder olayını gördünüz, yani bir sakatlık niye mal oluyor, niye getiriyor? Şimdi e, Fenerbahçe'nin de en pahalı denilecek transferi bir sakatlık onu nasıl bir sezonuna mal oldu? E, ne demiştik biz? Cengiz Ünder e, sakatlandı, tedavi olduktan sonra düzelebilir mi? Düzelebilir dedik yani düzelebilir. <clears throat> Oynayabilir mi? Oynayabilir dedik. Vardır yolu bunun. <clears throat> Pardon, ama bunun her şeyden önce Cengiz Ünder'in istemesi lazım. Yani bir sporcu her zaman hesap yapar. İlk bir sezonun, yani bir yarı yılın, yani sezonun demeyelim, bir yarı yılın da iki kere mi kalksam, yani çok düşünür bunu, yani iki kere. Yani şimdi birkaç tane Kasım'da, Kasım'da ve Aralık'ta bir, iki, üç, beş maç için ben kalkayım mı, değer mi, kalkmayayım mı? Çünkü daha önce kalkmıştı. Daha önce kalkmıştı, sakatlandı. Bu birinci konu bu yani ve bunu İsmail Kartal kardeşimiz bildiği için, bildiği için kalkmayacağını, kalkmak istemeyeceğini bildiği için onu öylesine oynatıyor. Yani son on dakika, son on beş dakika, yani primini, yani o maçın kazanılırsa primini alması için onun işte şeyini, onu, onu kaybetmemek için ikisi de biliyorlar ki formda olmayacaklar. Yani uzun lafın kısası, kısa keseyim. Yani Cengiz Ünder ancak ikinci dönemin başında, yani Ocak ayında kalkar ve gereğini yapar. Eğer kalkarsa tabii, yani Bu sefer yıllık stratejisinde başka bir şey yoksa. Yani bunu bir kere yazalım. Şimdi gelelim e, İsmail Kartal eleştirilerine. E, büyük ölçüde katılmıyorum. Yani efendim İsmail Kartal böyle böyle. Ya kardeşim yani İsmail Kartal Mourinho değil ki. İsmail Kartal bir Klopp değil ki. İsmail Kartal bir Guardiola değil ki. İsmail Kartal bir Tuchel değil. Yani değil. Yani bunları yapsa zaten çok büyük teknik direktör yani e, sayılırdı. Dolayısıyla yani adam yirmi maç almış. Siz şimdi yirmi beşini istiyorsunuz yani. Yani bu bu olay çok zor bir olay. Yani zorlaşınca, yani dedim ya, yani trafik zorlaşınca orada milli takım, şu bu sakatlıklar. Şimdi bakın eleştirilerin bazıları nedir? Efendim e, bazı oyuncular eksik olunca, sakatlanınca onların yerine başkası oynar, onlar oynayamaz mı? İşte e, oynadıkları bu kadar. Oynadıkları bu kadar. Daha güzel bir eleştiri, eleştiri geldi. Yani e, işte yeni artistlerle, yeni oyuncularla daha farklı bir strateji uygulaması lazımdı. İşte o şey ister artık. Yani o çok zor bir şey. Şimdi Trabzon maçını e, şey edelim, yani işte orada değişim orada oldu. Yani eksikler, eksiklikler orada hissedildi. Trabzon maçında adam başka bir strateji yapamazdı. E, eski stratejisini, e, eski oyununu yeni e, oyuncularla, yani oynayan oyuncularla oynamaya çalıştı. Garanti aldı işi. Yani dedi ki ben <laughs> Trabzon'dan burada beş yemeyeyim yani. Yani olay o. Yani bunu bunu yapacak cesarette ancak bir Mourinho gibi çılgın, Mourinho bile bunu yapmıyor. Yani o da otobüsü diziyor, bilmem ne yapıyor icabında. Yani hangi çılgın artık örnek veremiyorum. Futbolu benden daha iyi bilenler söyler. Yani yorumlarda. Şimdi bunu İsmail Kartal'dan beklemek çok zor bir şey yani. İsmail Kartal uzun yıllar ikinci adamdı. İkinci adamlar, ikinci, sonra birinci adam olunca da oldukça da başarılı bir çizgi çekti ama yani bu kadar yani şu anda bu kadar. Şu anda yani çok gayet başarılıydı. Yani siz ön elemeden çıkacaksınız, oynayacaksınız. üç ay geçmiş formda, yani çok zor bir olay bu. Yani bu yani yani anlayanlar zaten anlıyor, anlamayanlar beni anlamıyor. Yani şimdi gelelim <clears throat> Galatasaray. Galatasaray'da da Galatasaray'da ön elemeden çıktı. Şampiyonlar Ligi oynuyor. Dolayısıyla e, Okan Buruk'un takımı düşmesi, düşüşe geçmesi gayet normaldir yani. Ya Okan Buruk'tan ne istiyorsunuz kardeşim? Adam yani gayet her şeyi yerinde yaptı, her şeyi şey etti. E kısmeti olmadı yani.
E, ilk Bayern maçı evinde alsaydı e, işler değişirdi. Şimdi yine şansı var. Şöyle şansı var. E, Kopenhagen zannediyorum, araştırmadan konuştuğum için şimdi bu konuda dersimi çalışmadım ama bilenler bilir. Kopenhagen'de e, takımı da ön elemelerde geldi galiba. Yani en azından bir öyle ön eleme oynadı. Kopenhagen'de formsuz artık. Dolayısıyla iki formsuz takım çarpışınca Kopenhagen'de belki üç puanı oradan kopartır, gruptan çıkar. Yani ön eleme oynayıp da gruptan çıkan çok zor bir olaydır arkadaşlar. Çünkü yani en az bir ay formunu a-, a-, geriye alıyorsun. Şimdi düşünün, Bayern Münih çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ekim'de forma giriyor. Ve şimdi önüne geleni dövüyor. E, bir de Galatasaray düşünün, Ağustos'ta da değil, yani daha erken. Yani Temmuz'un sonlarından itibaren forma giriyor. Yani bir, bir, bir beş hafta, altı hafta daha önce bunu yapmak zorunda. E, bunun bu fizyolojik şeyi var. Uzatmayayım. Ee, Türk futbolunda her şey yerinde, her şey normal. Fazla böyle abartmaya şey, bizim teknik direktörlerimiz gayet iyi. Tabii öğrenecekleri bazı şeyler var daha. Ama onlar e, tabii Okan Buruk gençtir daha. İsmail Kartal gayet e, iyi bir, bir durumda, stabil gidiyor. Yani endişelenmeye gerek yok. İkinci yarıyı bekleyin yani. Olay o. Allah'a ısmarladık.